Yaklaşık 6 ay süren çalışmalar sonucunda hacker diye tabir ettiğimiz şüphelilerin vatandaşların verilerini elde ederek dolandırıcılık işlemlerine karıştığı tespit edilmiş. 6 aylık süren uzun çalışmalar sonucunda 23 Ocak 2023 tarihinde eş zamanlı 5 ilde yapılan operasyonda 15 tane şüpheli şahıs alınmış ve 10 şahıs tutuklanmıştır. Afyon merkezde yapılan Richie Rich operasyonumuzda RR kod adlı şüphelinin tespiti esnasında canlı olarak dolandırıcılık eylemlerinde kullanılan Hidra diye tabir edilen panel üzerinde çalışmalar yapılırken baskın işlemi gerçekleştirilmiştir.